Merhaba, bu videoda size Samsung Galaxy A otuz ikinizi Odin ile manuel olarak nasıl güncelleyeceğinizi göstereceğim. Örneğin, şu anda yüklü olan güncelleme bazı sorunlara yol açıyorsa ve verilerinizi kaybetmeden bu sorunları düzeltmek istiyorsanız, bir bilgisayar kullanarak telefonunuzu manuel olarak güncelleyebilirsiniz. Çünkü bu yöntem verilerinizi silmez. Tabii ki işlemi doğru şekilde yapar ve benim yaptığım tüm adımları eksiksiz uygularsanız, evet, yani her şeyi yapabileceğiz. Ayrıca örneğin aynı anda birkaç sürümü güncellemek istiyorsanız güncellemeyi manuel olarak yüklemek isteyebilirsiniz. Çünkü çoğu zaman Android telefonlarda örneğin beş kat daha yeni bir sürüme güncellemek isterseniz, e, sizi gerçekten beş kez güncelleme yapmaya zorluyor ve bu bilgisayardan yapmaktan çok daha fazla zaman alıyor. O halde bunu bir bilgisayar için yapalım. Bunu yapabilmek için öncelikle telefonunuzda hangi modelin olduğunu bilmeniz gerekiyor. Aslında telefonumun ayarlarının yapılmadığını görüyorum. O yüzden hemen ayarlayacağım. Tamam. Benim durumumda işlem tamamlandı. Şimdi de telefonumuz hakkında iki şey öğrenmek için ayarlara gidelim. Aslında üç şey çok kolay olacak. Ayarlarda telefon hakkında bölümüne gidelim. Daha sonra öncelikle model adı. Bunu bilmeniz benim için çok önemli. Benim durumumda S M A üç yüz yirmi altı B ama sizde biraz farklı olabilir. Eğer farklıysa tarayıcıda kendi model adınızı aradığınızdan emin olun. Bunu birazdan yapacağız. Şimdi yazılım bilgilerine girin ve derleme numarasını bulun. Burada model numarasını göreceksiniz. Ardından çift X gelir ve çift X'ten sonra büyük ihtimalle bir harf, genellikle S veya U olacaktır. Ve çift X'ten sonraki ikinci harf ya da rakam, yani ikinci karakter çok önemlidir. Bu revizyon numarasıdır ve sisteminizi geriye alamazsınız. Yalnızca daha yeni bir sürüme güncelleyebilirsiniz. Yani bende yedinci revizyon var. Bu da sekizinci, dokuzuncu veya A, B, C ya da D, e, revizyonlarını güncelleyebileceğim anlamına geliyor. Çünkü A onuncu revizyon, B on birinci revizyon ve bu şekilde devam ediyor. Yani sadece daha yeni bir, e, revizyona güncelleyebilirim. Daha eski bir sürüme güncelleme yapamam. Ayrıca şu anda yüklü olanla aynı olanı da indirebilirim. Yani bu da yedi demek. Benim durumumda bunu yapabilirdim ama dediğim gibi sürümü düşüremezsiniz.
Dolayısıyla bunu öğrendikten sonra kontrol etmenizi önereceğim son şey servis sağlayıcısının yazılım sürümüdür. Çok önemli değil ama hangisi olduğunu bilmekte fayda var. Çünkü öyle olması daha iyi olacak. Doğru olanı takarsanız bazı sorunlardan kaçınabilirsiniz. Ve belki de örneğin yanlış sürümü veya yanlış C S C kodunu seçerseniz verileriniz silinebilir. Ve bunu istemeyiz. O halde tarayıcıya gidip modelimizi arayarak başlayalım. Benim durumumda üç yüz yirmi altı B firmware'ini arayalım. Ve ben bu siteye gidiyorum çünkü kendim test ettim ama dürüst olmak gerekirse başka herhangi bir siteye de gidebilirsiniz. Gördüğünüz gibi doğru modele sahibiz. Şimdi C S C kodunu seçelim. Benim durumumda O P V idi. Bunu alalım. Eğer herhangi bir özel nedenle burada sürümünüz mevcut değilse veya örneğin diyelim ki örneğin burada göremediğiniz bir sürümünüz varsa o zaman sadece doğru kodu seçin. Ülke. Gördüğünüz gibi Orange operatörü için Polonya'da önemli bir O P V var. Eğer mevcut olmasaydı büyük ihtimalle Xco'yu alırdım çünkü bu operatörsüz, markasız sürüm açıkçası o kadar da önemli değil. Ama yine de ne olur ne olmaz doğru olanı almak daha iyi. Ayrıca ne olur ne olmaz diye verilerinizi yedeklemeniz de faydalı olur. Gerçi bu işlem aslında verileri silmemeli. Biliyorsunuz asla tam olarak emin olamazsınız. Burada farklı revizyonlar olduğunu görebilirsiniz gördüğünüz gibi. Ve burada yedinci revizyon var. Ben de aynısını alacağım. Ama tabii ki isterseniz ve muhtemelen isteyeceksiniz daha yenisini de alabilirsiniz. Mesela sekiz, dokuz, A, B, C, D veya E gibi. Ben yediyi alacağım. Bu yüzden hangi revizyona sahip olduğunuzu bilmek, e, önemlidir. Çünkü daha eski birini yükleyemezsiniz. Ve eğer denerseniz sisteminizi bozacak, tüm verileri silecek ve tekrar doğru revizyonla yüklemeniz gerekecek. Bunu gerçekten istemeyiz. Haydi indirmeye başlayalım. Aslında iptal edeceğim çünkü zaten indirmiştim. Şimdi web sitemize HardReset Info'ya gidelim. Ardından indirme bölümüne geçelim. Eğer yoksa sadece kapatın. Samsung sürücülerini bulun. Bu fotoğraftaki gibi olanları indire tıklayın. Ben de aslında bunu yapacağım. Şu anda bilgisayarımda yüklü değiller. Yani aslında yüklü ama size nasıl yapılacağını göstermek istiyorum.
Şimdi tekrar indirme bölümüne gidip Odin'i arayalım. Bu verileri telefonumuza aktarmamıza olanak sağlayacak bir program. En yenisini alalım. üç nokta on dört nokta dört. İndire'de tıklayın. Şimdi insan olduğumu doğrulayalım. Tamam, geri dönelim neyse. Evet, artık her şeyim var. Şimdi dosya gezginine gidelim. Ve görebilirsiniz Samsung Firmware I A M var. Önce onu çıkaracağım. Çünkü en çok zaman alacak olan bu. Üzerine sağ tıklayın. Tümünü çıkar çıkar. Bu işlem sırasında Samsung sürücülerini de çıkaralım. Yani sağ tıklayın, tümünü çıkar çıkar. Ve eklentiyi de aynı şekilde. Yani sağ tıklayın, tümünü çıkar çıkar. Şimdi dosyalarla birlikte klasörlerimiz olduğunu görebilirsiniz. Ve ilk olarak Samsung U S B sürücülerine geçmeliyiz. Üzerine çift tıklayın ve yükleyin. Bunu yapmayacağım çünkü bugün zaten kurulu. Ama eğer daha önce kurmadıysanız ya da hiç kurmadıysanız şimdi kurmanız çok önemli. Ve kurduktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatmayı unutmayın. Çünkü bilgisayarınızı yeniden başlatmazsanız sürücüler aktif olmayacaktır. Şimdi sürücüleri kurduktan ve bilgisayarı yeniden başlattıktan sonra Odin'e gidin. Bu mavi simgeli exe dosyasını açın, OK'ye tıklayın. Ve şimdi program elimizde. Telefonunuzu kapatmalısınız. O halde güç ve ses kısma tuşlarına basılı tutalım. Ardından kapata dokunalım ve tekrar dokunalım. Firmware klasörümün az önce çıkarıldığını görebilirsiniz. Buna da birazdan geçeceğiz. Eğer telefonunuz şu anda kabloya bağlıysa kabloyu çıkarın, ancak kabloyu elinizde bulundurun. Kablo zaten bilgisayara takılı olsun ancak henüz telefona takmayın. Şimdi ses açma ve ses kısma tuşlarına basmaya başlayın ve bunu yaparken telefonu bilgisayara bağlayın. Bu ekranı göreceksiniz. Kısa bir süre sonra ses açma tuşuna basın. Şimdi indirme modundasınız ve güncellemeyi yükleyebileceksiniz. B L'ye tıklayın ve klasöre girin. B L ile başlayan dosyayı seçin. Şimdi bu dört dosyanın, e, hepsini ekleyeceğimiz için bu adım çok önemli olacak. C S S için C S C dosyasını seçemezsiniz. Home C C C'yi seçmelisiniz. Çünkü diğer dosya, yani standart C C C dosyası verilerinizi silecektir ve bunu istemezsiniz. Eğer bunu istemiyorsanız Home C C C'yi seçin. Ayrıca isterseniz standart C S C'yi seçebilirsiniz ancak bu durumda verileriniz silinecektir. Şimdi de, e, A P dosyasına geçelim. A P dosyasını ekleyelim. Ve bu en çok zaman alacak olan şey olacak çünkü Bu en büyük dosya. Bu işlem bilgisayarınızın işlem gücüne bağlı olarak bir veya iki dakika sürebilir. Ve tabii ki e, C S P dosya. O halde tekrar edelim. B L ve E P uzantıları için. Ve D C P. Bu kısaltmalarla başlayan dosyaları ekliyorsunuz. Peki ya C S C için Home, S S C ile başlayan dosyayı ekliyorsunuz. Şimdi eğer telefonumuz indirme modundaysa ve buradaki C O M bağlantı noktası mavi renkte yanıyorsa başlata tıklayabiliriz ve indirme başlayacak. Kurulumumuzu gerçekleştiriyoruz. Güncelleme. Bu nedenle biraz zaman alabilir, hazırlıklı olun, sabırlı olun. Telefonunuz otomatik olarak yeniden başlatılacak. İşlem bittiğinde size geri döneceğim. Ve gördüğünüz gibi işlem tamamlandı. Telefon yeniden başladı ve hiçbir veri kaybolmadı. Çünkü her şey, her şey çalışıyor. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.